Şöyle Instagram'ıma bakıyorum. Ne değişik, ne kadar farklı sorular gelmiş. Nur Hanım, sizden çok rica ediyorum. Esra Hanım'a sorabilir misiniz? Eski sevgiliye çapalama yapılır mı?
Aa, çapa.
Çapalama ne?
<laughs> Çapalama, hatırlıyorsun seninle yayında konuşmuştuk aslında çapalama. Çapalama belli duyguları karşı tarafta uyandırma için yaptığımız bir şey. Seni çapalamıştım ya ben. <laughs>
<laughs> Nasıl? Ay hatırlamadım, dur şimdi.
Ya hani böyle mesela çok güzel bir anın içindesin.
Tamam.
İşte erkek arkadaşın, kocanla, ama beş duyu organının çalıştığı bir anı olmalı. Mesela güzel kokacak.
Bir dakika şimdi. Çapalamayı niçin yapıyoruz?
Evet, çapalamayı...
Eski sevgiliyi geri getirmek için mi?
Hayır, çapalamayı asıl yaptığımız şey güzel duyguların içindeyken mesela eşimizle ya da partnerimizle, sonra biz olmadığımız zaman da o güzel duyguları, hissiyatları hatırlasın diye.
Ha.
Evet, yani şöyle.
Nasıl yapacağız? Eski sevgili için yapılmazmış, sorunun cevabı bu.
Evet, şimdi şöyle yapacağız. Mesela çok güzel bir anın içindesiniz. Eşinizle ya da partnerinizle, sevgilinizle birlikte böyle çok güzel sohbet ediyorsunuz. Yakınlaştınız. Her zaman kullandığınız aynı parfüm var. Kısık sesle konuşuyorsunuz. Çünkü S harflerini yoğun olarak kullanma ve kısık sesle çapadır. İşte güzel sözler söylüyorsunuz karşınızdakine. Yakınlaştığınızda avuç içine yapacağınız hafif baskılar. Bak şimdi seni şimdi çapalıyorum.
Ben çapalayınca ne yapacağım şimdi?
Şimdi sen hep beni düşüneceksin.
<laughs> Ay Esra, seni niye düşüneyim?
<laughs> Şimdi
<laughs> Dur bari düşüneceğim insanı düşüneyim.
sen düşüneceğin insanı... <laughs> Şimdi mesela elini tuttun sevgilini ve mesela hafifçe <laughs> avuç içini böyle mesela böyle hafif üçer saniyelik baskı yapıyorsun.
Ha, farz et ki sen benim sevgilimsin. Tamam.
Yani ama sanki seviyormuş, elini tutmuş gibi adamın.
E peki adam derse niye elime bastırıyorsun?
Ya seviyorsun elini, seviyorum, okşuyorum seni.
Ha, okşuyor gibi. Tamam.
<laughs> Ondan sonra bununla hafif baskılıyorsun ya da omzuna. Omzuna da yapabilirsin. Mesela omzuna böyle hafifçe, yani mesela böyle yapıyor gibi, sarılıyor gibi omzuna ya da <laughs> ensesine hafifçe baskılarla. Neden? Şimdi dokunsal olarak da kullandığımız beş duyu organını harekete ettirdiğimiz şey anıyı kökleştiriyor. Şimdi adam ne yaptı biliyor musun? Yolda giderken senin bu alanına bir kere değil ama tabii birkaç kere güzel anılarda yapmak lazım. Diyelim adam giderken yatıyordu, sen gittin evine, sevgilisi. Adam uyurken tak elini çarptı. Aklına sen geleceksin. Çünkü neden? Buradaki hapsolmuş el, omuz, ense, cinsellikte daha ayrı.
Bir tek ele omuza mı yapılıyor çapalama? Başka yere yapılıyor mu?
İşte farklı zamanlarda farklı yerlere yapılıyor. <laughs> Öyle şeyler işte. Ne yapalım? <laughs> Yani mesela en güzeli bu işte, avuç içi. <laughs>
<laughs>
Yapıyorsun mesela aslında bunu şöyle düşünmek lazım. Mesela sen 5 yaşındaydın ve 5 yaşındayken pembe evin önünde sarı tişörtlü bir çocuğun yanında bir köpek tarafından ısırıldın. Ne oldu? Sen hayatın boyunca bir köpeklerden korktun, bu bildiğimiz alanı.
Tabii.
İki, sarı tişörtlü insan görünce gıcık oldun ama bunu neden olduğunu ama bunun neden olduğunu bilmiyorsun.
Bir travman oluşuyor değil mi?
Üçüncüsü pembe ev, ben pembe ev sevmem diyorsun. Çünkü bütün sen oraya negatif çapalandın ve etrafında gördüğün her şey sana negatif durumu hatırlatıyor.
Halbuki
Halbuki biz seni pozitif çapalıyoruz. Evet.
sevgilini çapala akşam. Akşam kocanı çapala.
Ve mesela akşam çapalayın, unutmayın. <laughs> Şimdi bana bazen soru cevaplar geliyor.
Aa.
Karım beni çapaladı, hep aklıma geliyor. Nasıl bozarım çapayı? <laughs> Vallahi yani bu çapa gerçekten hatırlatıcı, psikolojik kökeni olan da bir şey.
Aa.
Aynen negatif bir şeye nasıl çapalanıyorsunuz?
Peki çapalarken mesela işte adamın burasına dokunuyoruz, eline böyle böyle yapıyoruz falan ya da omuzuna böyle böyle bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bir şey söylüyor muyuz?
Hayır, sadece güzel bir yanı.
Okuyup yani böyle
İşte mesela S harfleri yoğun bir şey söyleseniz olur. Mesela seni seviyorum, sana sarılmak hoşuma gidiyor. Sımsıkı sarıl bana. S harfi de çünkü baskın bir şeydir ve çapalayıcı bir etkisi vardır.
niye S harflerine bastıracağız söylerken?
Çünkü S harfi çapa yaratıyor ve hafızada çok kalan bir şey harftir S harfi. S harfi.
Nasıl? Peki nasıl yapacağız mesela?
Seni seviyorum derken. <laughs> Ya mesela elini böyle şey yaparken işte çok güzel bir an yakınlaştığını, seni seviyorum ama kısık sesle.
Seni seviyorum. <laughs> Adam diyecek ki bizim kadına ne oldu?
İşte sana sımsıkı sarılmak istiyorum.
Ama S'lere bastıracaksınız.
Evet, birazcık sana sımsıkı sarılmak istiyorum. Biraz kısık sesle, kısık tonla. İşte
Düşünsene, enerjisi yüksek ve her zaman böyle <laughs> yüksek volümde konuşan kadınlar vardır değil mi?
<laughs> volümlü bir şey. Ama hiç dişilik değil yüksek ses. Mesela kısık ses dişilik ifadesi.
Özellikle yöreye göre mesela yöreye göre insanlar da vardır. O yörenin havası, suyu, toprağı onu böyle şey kılar.
Evet.
Nasıl söyleyeyim sana, enerjisi yüksektir ve hep böyle bağırarak konuşur.
Evet. Hı hı.
Sürekli bağırarak konuşan bir kadınsın ve akşam kocan eve geliyor. Sana sımsıkı.
Kocam bey aldın mı maydanozları diyen kadın seni seviyorum <laughs> diye bir sana sımsıkı sarıl.
Düşünebiliyor musun? İşe yarıyor mu gerçekten bu?
Ama gerçekten yarıyor. Ya ve o kadar geri dönüşler alıyorum ki bir kere bir temas olmuş oluyor. Adama yakınlaşmaya başlıyorsunuz. Adam zaten orada mest olmuşken, iyi böyle hani çok hoş sözler söylerken, takdir edilirken bir de
Aydacığım şuradan dertleşmek için bizi arayını kaldır, kocanızı çapalayın.
<laughs> kocanızı çapalayın.
Yaz oraya.
Çapalayın, sizi gerçekten hatırlatıcı oluyor.
Evet, kocanı çapala.
Ve mesela bir sürü takipçime gelen mesajları değişmiş sevgilisinin.
Kocanı çapalarsan.
İşte aklımdasın, dün gece rüyamda seni gördüm, hiç aklımdan çıkmıyorsun.
Neden böyle gibi. Aslında biz karşı tarafta ne yapmasını sağlıyoruz? O anının aynı köpek ısırmasının nasıl negatif bir çapalamaysa ve etrafındaki her şeyi negatif hatırlıyorsa bu da pozitif bir çapalama. Pozitif çapalamayla her şeyi hatırlıyorsunuz aslında.
Peki.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Sizi çok seviyorum.
Merhabalar.
İkinizi de takip ediyorum. Esra Semerci'nin kitaplarını aldım, okudum.
Evet.
Yalnız benim bir sorum var.
Buyurun.
Tabii buyurun.
Ben şimdi eşimle beraber çok iyiyiz, çok mutluyuz. Yani çok iyi bir eşim var Allah'a şükür.
Ay ne güzel, böyle arayanlar da var.
Maşallah. Ha, bak söyledikten sonra güzel bir şey geldi.
Şuraya bir nazar boncuğu koysa yönetmenim vallahi senin için.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok az bizi böyle arayan mutluyum diye.
Evet.
Ya böyle programlar yapmanız zaten gerçekten çok güzel. Hani insan şöyle şeyi görünce, aa çok şükür ya çok güzel bir evliliğim var falan deyip duruyorum yani, şükrediyorum. Hani insanlara da yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim hani böyle bir program yaptığınız için.
Estağfurullah.
Esra Semerci, Esra Ezmeci'ye de çok teşekkür ederim kitapları için okuyorum.
Esra Ezmeci. Hı.
Çapalama yapıyorum. Yani kocama karşı kitapları da kullandım. Zaten çok iyi bir insan ama şöyle bir sorun var. Ben mesela ilgileniyorum, şey yapıyorum. Mesela kahvesini yapıyorum, her şeyini yapıyorum. Arada öpüyorum, çapalama yapıyorum. Ama istiyorum ki ondan da böyle bir şey bekliyorum. Fakat çok ilgisiz davrandığı zaman
Bak bu senin için. Bak. Allah nazarlardan saklasın. Şuraya koyayım. Kem gözlerden saklasın mutlu evlilikleri.
yani şimdi
Evet.
Bu senin için. Şimdi Esra'ya sözü vermeden önce bir şey soracağım.
teşekkür ederim.
Kocana çapalama yaparken fark ediyor mu çapalama yaptığını ona?
Çok merak ettim.
Çok çok yani çok hoşuna gidiyor yani.
<laughs> Hayır. Ne diyor mesela, beni niye çapalıyorsun diyor.
Farkında ya, o konuda şey değil, hani memnun oluyor. Çünkü sonuç
Memnun oldum. <laughs> Seviyor adam, masaj yapıyor diyor.
Hayır, memnun oluyor da ne yaptığını farkında mı yani? Ay biz kadınlar var ya çok şeytanız yani var ya. Yani kocan ne yaptığını farkında mı? Ya masaj gibi mi geliyor ona, okşamak gibi mi geliyor, ne gibi geliyor?
yani sonuçta ben zaten normalde seviyorum. Hani dokunmayı seviyorum. Temas etmeyi seviyorum. Arada gidip böyle öpmeyi seviyorum. Sıcakkanlı bir insan olduğum içindir belki. Hani ama bazen mesela onda ilgisiz gördüğüm zaman ben şey yapıyorum. Biraz öfke kontrolü, zaten B12 eksikliğim de çıktı. Belki ondan da kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Bazen hani ilgi göstersin diye şey yapıyorum. Bir evet, bardağı kırdım mesela.
Öfkeleniyorsunuz.
Bir ara çok öfkelendim. Hadi bunun hoşuna gitmiyor. Çünkü bir erkek bir kadının bağırdığı zaman evet kitaplarını
Hoşuna gitmez. Kitapları okudu. <laughs>
Peki de şeyi de yapıyor musunuz? Esra dedi ya hani S'leri böyle tıs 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 söyleyin. Seni seviyorum, sana sımsıkı sarılmak.
Biliyoruz bak.
Onları da yapıyor musunuz?
Yapıyorum. Bütün kitaplarındaki her şeyi uyguluyorum.
Ay. O yüzden sizin evliliğiniz bu kadar mutlu, çözdüm.
<laughs>
Vay Esra.
Ben de yapacağım artık. <laughs>
Evet, tıs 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 tıs. Şimdi orada ne biliyor musunuz? Şunu düşünmek lazım. Biz hani ilgileniyoruz ya karşı tarafa ama erkeklerin belli bir potansiyeli var. Siz ne kadar isteseniz de onlar sizin kadar ilgilenmeyebilir. Çünkü onların sevgi göstergesi çok daha kısıtlı. O yüzden siz hep kendinize şunu diyeceksiniz. Benim göstergemin 5 veriyorsam o anca birini verebilir. Bir de siz dediniz ya ben dokunmatik ve sevgisini gösteren bir insanım.
Evet.
Ama erkekler genelde bu tarz yetiştirilmiyor. Bir de tabii ki doğuştan getirildiğimiz bir annenin yetiştirdiği bir tarz var. O yüzden de orada şunu göstermek lazım.
Hı hı.
Eşim bunu yapmasa da diğer iyi özellikleriyle zaten bunu yapmış kadar oluyor. Ama bana göre siz dengede tutarak yapmaya devam edin. Çünkü dört dörtlük bizim istediğimiz gibi biri hiçbir zaman olmayacak karşımızdaki.
Doğru.
Yaşadıklarımız, ailemizin yetiştirdiği ve bizim yaşadıklarımızı anlamlandırdığımız bir genetik özelliğimiz var. O kadar farklıyız ki. O yüzden siz size karşı yapılmış bir şey olarak görmeyin. Onun kişiliği bu, potansiyeli bu diyerek böyle yazarak çalışın bunları. Yazarak çalışmak davranışa en eşdeğer şey.
Hı hı.
O zaman kendinizi daha rahatlatacaksınız öfke olarak da.
Evet, doğru.
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Allah nazarlardan saklasın ilişkinizi.
Maşallah. <laughs>
Vallahi bu nazar boncuğu sizin için. Maşallah, subhanallah.
Evet. <laughs>
Ya hep bizi tabii dertler arıyor. Hiç böyle mutlu arayınca ilk defa yani bunu böyle <laughs> gerçekten kaldırmak istedim ama sırrını anladım.
İlk defa bir nazar boncuğu gerekti. <laughs>
Çapalamak, tıs tıs, tıs tıs.
Çapalıyor ve tıs tıs tıs. <laughs>
Seni seviyorum hayatım.
Sana sımsıkı sarılmak istiyorum.
Ha?
Sana sımsıkı sarılmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Yazık ya, adamcağız da bilmiyor.
Adam ama mutluymuş bak.
Bir şey söyleyeceğim ama adam bilmiyor ki o anda çapalandığını.
O çok güzel bir şey. Sen şey diyormuş bazı. Geçen gün bir şey yaptın ya bir daha yapsana diyorlarmış. <laughs>
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Vallahi sesinizin enerjisinden anladığım kadarıyla hani dünya yıkılmış, siz altında kalmışsınız gibi.
Öyle mi?
Hani öyle hissettim, öyle mi?
Üzgün gibi geliyor sesiniz, evet.
Yanlış da hissetmiş olabilirim.
Doğru hissetmişsiniz. Ben Esra Hanım'a sormak istiyorum. Yani kendimle ilgili şeylerde.
Buyurun.
Şimdi yani sürekli aldatılan bir kadınım. Sürekli de affeden bir kadınım. Yani 11 yıllık evliyim ve bir çocuğum var. Genellikle çocuğum için de desem yani evlilik bitirmek de kolay değil. Yani çekip gitmek kolay ama geriyi düşünüyor insan.
Doğru.
Son olarak da yani dün yakaladım yani. Farklı bir telefondan arkadaşlık sitelerine girdiğini gördüm. Evimizde boşta duran bir telefonu kızım getirdi. Bir uygulama ismini söyledi. Bu ne dedi. Tabii biz eşimle göz göze geldik. Eşim de benim yaptığımı düşündü. Yani öyle kendini bir sıyırmak istedi ama sonradan o uygulamanın detayına bakınca gördüm ki eşimin ismiyle, numarasıyla kayıt olunmuş yani oraya. Yani o eşime ait tamamen.
Aa, suçu da ona atıyor.
Hemen bana atıyor.
Zeytinyağı. Peki görüşmüş mü birileriyle yani?
Evet. Görüştüğü gözükmüyor. Belki bazı uygulamaların özellikleri var. Bu konuda uzman oldum artık. Yani zaman geçince kaybolan mesajlar, görüşmeler gibi şeyleri var.
Evet, siliniyor.
Ha.
10 saniye veriyorsun mesela, 10 saniye sonra siliniyor ya da yazdığın an siliniyor ya da bir gün sonra siliniyor.
Vallahi artık karda yürü izini belli etme.
Belli etme.
Peki sonra nasıl yakaladınız onu?
<laughs> Evet. Yani dün gördüm böyle şeyini. Yani bana söz verdi bir daha yapmayacağını. Son olarak da yılbaşında böyle bir şeye kalkıştı. Yani beni aldatmaya, biriyle birlikte olmaya. Ben yakalayınca tabii şey oldu. Bütün planları sona ermiş oldu.
Onu nasıl yakaladınız? Yılbaşındakini nasıl yakaladınız? O da yine sosyal medya üzerinden mi?
Onu da WhatsApp görüşmesi, yani görüşmüş, anlaşmış, bir yerde buluşacaktı.
Yılbaşı gecesi.
Evet, o gün bizim de planımız vardı. Hani evimizde ailece geçireceğimiz şeyler ama tabii yapamadı.
Aa.
Ama ben de o gün yılbaşı günü arkadaşımla onun istemediği bir yere gittim. Arkadaşımla eğlendim, yani kız arkadaşımla. Ben de hani onunla geçireceğim zamanı o şekilde değerlendirdim. Onu evde yalnız başına bırakıp
Peki size mesela o kadınla buluşacaktı yılbaşı gecesi, size nasıl bir yalan söyledi? Nereye gidiyorum dedi?
iki vardiya çalışacağını söyledi.
Ha.
Yılbaşı, hani yılbaşına ama geleceğini söyledi eve. Hani bizde bir hazırlık olur ya, yemek hazırlığı olur.
İki var diye çalışacağım diye şeyi kastediyor.
<laughs> Öteki
Önce sevgilime gideceğim, sonra karıma geleceğim.
onu da var diye diyor.
Evet.
Ama siz yakaladınız, emeline ulaşamadı, öyle mi?
Evet. Tabii ulaştığı zaman olmuştur. Yani bu iş çok kurnazlık işi.
Mutlaka kovalayamazsınız ki.
Ben öyle düşünüyorum. Yani ben yapamadığını düşünüyorum. Belki de yaptı yani. O kadar emin değilim tabii.
Peki.
Son olarak da yani sormak istediğim, yani bir vazgeçememe durumum var benim. Yani emeklerime üzülüyorum, çocuğuma üzülüyorum. Babasını çok seven bir çocuk. Bizi mutsuz etmiyor genel olarak, hani evimizde bir mutsuzluk yok ama bu davranışından da vazgeçiremiyorum bu adamı.
Peki siz kocanızı çok seviyor musunuz?
Evet, seviyorum yani ama sorsanız hani sevdiğiniz için mi birliktesiniz derseniz, yani %20'lik kısım sevdiğim için.
%80 aslında o alışkanlıktan vazgeçmeme, bağımlılık.
Evet. Alışkanlık, evet alışkanlık,
Bir de şöyle düşünüyor bazen kadınlarımız, belki sizde de vardır düşünce. Ben bu kadar saçımı süpürge ettim, en zor yıllarını geçirdim. Bir de gidecek şimdi başka kadınla mutlu olacak. Bir de bunun düşüncesi de var aslında, birçok kadınımız da böyle düşünüyor.
evet.
Şimdi şöyle düşünmek lazım. Biz bir teraziye koyarız eşimizi ve evliliğimizi. Bize kattıkları ve kaybettirdikleri. Kattıkları ne? İyi bir baba. İşte atıyorum evine ekmek getiriyor. Bir şekilde size sizin eksiklerinizi karşılıyor. Sizle ilgileniyor. Atıyorum tatile götürüyor. Neyse buraya yazacaksınız. Kaybettirdiği ne? Sadakat konusunda size güven vermiyor. Güveninizi kaybettiriyor. Ve her bir özelliğin bir ağırlığı vardır, bir önemi vardır. Herkes için bu önem değişiktir. Kimine göre sadakat o kadar önemli olmayabilir. Kimine göre eşinin verdiği para ya da kattığı şey çok daha önemlidir sadakatten. Buradaki tek belirleyici sizsiniz. Siz bir bakın bakalım. Hayatınızda bu adam ne katıyor ne kaybettiriyor. Eğer kaybettirdiği daha çoksa o zaman şunu söyleyeceksiniz. Ben tek başıma bile bu evlilikle olduğumdan çok daha mutluyum diyorsanız o zaman buradaki alışkanlıktan vazgeçiyor olmanız lazım. Ve şunu düşünüyorsanız eğer ben bu kadar emek verdim başkasıyla mutlu olursa, başkasını mutlu edip etmemesi önemli değil ki sizi mutlu edemedikten sonra. Hep bunu düşüneceksiniz. Bu konuda bencil olun ve deyin ki ben mutlu olmadıktan sonra o kimi mutlu etmiş, kimle olmuş ne önemi var? Biraz burada kendi istek ve beklentilerimize odaklanıp bize katıp kaybettirdiklerini iyi hesaplıyor olmak lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz.